Ve mesela Osmanlı padişahlarını gerçekten merak ederim. Ha ben insanın sülalece mesela Osmanoğulları olmak, zeki olmak için yeterli olsaydı hala Osmanoğulları yaşıyor, ortada öyle bir şey yok. Nasıl olur da o sülaleden işte iyisi kötüsü de olmakla beraber bir sürü iyi padişah nasıl çıkmış diye merak ederdim. Orada da aynı şeyi gördüm. Fatih'i babası on iki yaşında Amasya vali olarak gönderiyor. Doğru mu? on iki yaşında sırtına verdiği sorumluluğa bak. Şimdi on iki on üç yaş hocam çok küçük, o yaşta çocuğa hiçbir sorumluluk vermeme, vermek doğru değil diyen anne babalara verdiğim bir tane cevap var. on üç on dört yaş öyle bir yaştır ki arkadaşlar, Allah bile insanı o yaştan sonra adam yerine koyuyor. Doğru mu? Buluğ çağı dediğimiz şey o değil mi? Ergenlik çağı dediğimiz şey o değil mi? Allah bir çocuğu on dört yaşında sorumlu yapıyor ama annesi babası onu adam yerine koymuyorsa çocuklar olgunlaşmıyor. Onun için on sekiz yaşına gelmiş, yirmi yaşına gelmiş hala çocuk gibi davranan bir sürü yetişkin genç biliyorum.